Merhaba çiçeklerim. Bugün sizlerle volkan deneyi yapacağız. Gelin hep beraber hangi malzemeler kullanacağımıza bakalım. Karbonat, nişasta, deterjan, sirke, ılık su ve gıda boyası kullanacağız. Çiçeklerim, karbonat bir baz, sirke bir asit. İkisinin birleşimiyle gazlar ortaya çıkaracak ve köpüğü dışarı atmasını sağlayacak. Tıpkı gerçek volkanda olduğu gibi orada lavlar çıkarken bizde köpükler çıkacak. Haydi başlayalım. Şimdi çiçeklerim, deney malzemelerini teker teker bir görelim. Biraz ılık su kullanacağız. Arkasından gıda boyası, sonra az bir şeycik nişasta, deterjan, karbonat on beş kaşık olacak şekilde, sonra bir de sirke katarak başlayacağız. Haydi hazırsanız bunları teker teker katalım. Çiçeklerim, volkan dağının yapımında ben cam şişe kullandım. Sizler isterseniz pet şişe kullanabilirsiniz. Üstünü gerçek çamurla sıvadım. İsteyenler köpükle de yapabilir. Haydi başlayalım. Hunimizi aldık. Birlikte birazcık suyumuzu kattık. İçine kırmızı gıda boyası katıyorum. on beş damla katacağım ben. Fazla koyu görünsün böyle diye. Ama bir bayağı kırmızı bir karışım elde etmek istiyorum. Deterjan kattım. Hepsini katıyorum. Birazcık nişasta katıyorum. Bir yemek kaşığı kadar. on beş kaşık karbonat katıyorum. Bu karışımı da kattıktan sonra iyicene karıştıracağım. Baz elde edeceğim. Bu karışımın tamamına baz diyoruz. Oluşan kıvama, sıvıya.
Evet. Şimdi iyicene karıştırıyorum. İyicene karıştırıyoruz. Şimdi asit maddemizi sirkeyi koyunca patlama gerçekleşecek. Ben de çok heyecanlıyım sizler gibi. Hatta bakın. Hazırsanız. Biraz korkuyorum da ama <laughs> çok heyecanlandım. <laughs> Harika bir volkandı.
Gizem'le ders zili başlasın hadi. Gizem'le ders zili başlasın hadi. Yeah.
Ortalığı temizledim ve geldim çiçeklerim. Büyüklerimizden yardım alarak bu deneyi evde yaparsanız videolarını bana çekip atmayı sakın unutmayın. Beni beğenip ve abone olursanız her hafta bir deney videosuyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.